Ve beklenen an geldi. G Q Türkiye Yılın Kadın Ödülü. Neden bu anı törenimizin sonuna sakladık? Ee, bunu en güzel şekilde dile getirecek olan kişi yine bir kadın yönetici. Turkuaz Dergi Grubu Genel Müdürü Yasemin Gebeş'i sahneye davet ediyorum. <laughs> Buyurun, siz en güzel şekilde dile getireceksiniz.
Merhaba. Salih Bademci, ağlattın beni. <laughs> Herkese iyi akşamlar. Ee, tüm dünya olarak, evet belki de hakikaten çok farklı zamanlardan geçiyoruz. Alışılmışın dışında yaşamlar sürüyoruz. Ee, bu durum e, yaratıcılığımızı, ruhumuzu geliştirmemizi, beslememizi, yapılanı, yaratılanın farkına varmamızı da öğretiyor bize. Ee, ödüller sadece başarı takdiri etmiyor elbette. Ufuk açıyor, örnek oluyor ve vizyon kazandırıyor. Her alanda olduğu gibi değerlerin ve ödüllerin de sürdürülebilir olması çok kıymetli bir şey. Biz de bu akşam G Q ailesi olarak, G Q Türkiye olarak büyük bir özenle seçim yaparak değer yaratanları ödüllendirdik ve tebrik ettik. Daha doğrusu onlara çok teşekkür ettik. Hem de bütün kalbimizle teşekkür ettik. Turkuaz Dergi, e, Genel Müdürü olarak, yıllarca ve sektöre emek vermiş birisi olarak, e, kadının değeri konusunda çok hassasım. E, ayrıca, e, bu, e, ödül töreninde de, e, özellikle bu ödülü vermek için de arkadaşlarıma pazarlık ettim. En son bu ödülü ben <laughs> vereceğim dedim ve kendime torpil uyguladım. E, çünkü kadının değeri konusunda, e, sadece ben değil aslında, bütün ekip arkadaşlarım da çok hassas. Başta grubum olmak üzere, e, kadın yöneticilerin önünü açan, destekleyen, kadınlara inanan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Biz de ortak bir bilinç oluşturmak üzere hepimiz ekip olarak var gücümüzle çalışıyoruz. G Q Türkiye Men of the Year iki bin yirmi bir Yılın Kadını Ödülü'nün hepimiz için çok daha özel olduğunu hissediyorum. Sevgili Fadi'nin de biraz önce söylediği gibi neden bunu son ana sakladık? Çünkü erkeğin birçok ödülle, e, birçok, e, kategoriyle ödüllendirildiği bu gecede, e, kadının, e, kadın olmanın pozitif ayrımcılığını, değerini hak ettiğini, kadın gücünün, kadının görünürlüğünün, yeteneğinin, başarılarının yüksek sesle dile getirilmesi ve çok konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Bu gece oluşturduğumuz zamansız dünyanın aynı zamanda kadın ile erkeğin bir ve eşit söz sahibi olduğu, ancak birbirini tamamladığı zaman gücü, ahengi yakaladığı bir dünya olmasını istedik. Türkiye'nin dört bir yanındaki binlerce kadının, milyonlarca kadının hikayesini içimizde hissediyoruz hepimiz.
Bu kıymetli ödül mesleğini, bunları söylerken de hakikaten e, Salih gibi e, ağlamamak için <laughs> kendimi zor tutuyorum ama hakikaten çok inanarak söylüyorum. E, hayatının her köşesinden, sokağın her renginden, bu cümleleri de bizzat kendim yazdım. Her renginden <laughs> ilham alarak zenginleştiren ve bunu şiir gibi oyunculuğuna yansıtan bir kadına gidiyor. Kalıplarından uzaklaşarak yeteneğini ortaya koyan bu güçlü kadını ödülü vermek üzere Ezgi Karayel'i sahneye davet ediyorum. Hoş geldin. Ve
Duyarlı, eşitlikçi, güçlü ve özgün. Canlandırdığı her karakterinde Türkiye'nin farklı coğrafyalarındaki kadınların özgünlüğünü ortaya koyuyor. Güçlü performansları ve duruşuyla Yılın Kadını Ödülü Öykü Karayel.
En son okuma bayramında falan galiba aynı <laughs> sahnedeydik. Herkes ilham veren insanlardan bahsetti. Ee, sen de benim hayatımda bana ilham veren yegane insanlardan birisin. Beni kırmayıp bana ödül verdiğin için teşekkür ederim. Ee, <laughs> söyle hadi söyle gel.
Ben de bir şeyler söyleyeyim mi? Ee, ben G Q ödül gecesini takip etmekle beraber her sene, e, kişinin, e, kendisinin seçtiği ve, e, onun için değerli olan biri tarafından ödülün takdim edildiğini bilmiyordum. Çok güzel bir şey. Beni arayıp, e, ödülümü sen verir misin dediğinde, e, şu an yaşadığım heyecanın ve anksiyetenin, e, herhalde bir on katını falan yaşadım. E, o gece dışarıdaydım bu arada. Gecemi rezil ettin ve, e, birkaç gün asla uyku uyuyamadım falan filan. E, kendisi bu hayattaki en büyük destekçim ve iyi ki benden istemişsin bunu ve iyi ki böyle bir anımız olmuş. Çok mutluyum şu an.
Çok kısa, e, bu e, meslek hayatında ben birazcık e, fazla stresli bir insanım. E, benim bütün stresimi, kahrımı çeken ve göğsünde yumuşatan sevgili eşime çok teşekkür ederim. Ve hiç başka bir yerde e, böyle bunu söyleme fırsatım olmadı. Ben e, meslek hayatıma onunla başladım e, denebilir. E, ve e, <laughs> Şermin, sana çok teşekkür ederim. E, biliyorum her e, fırsat.
Hayatımda e, benden daha çok heyecanlanıyorsun. Benim ruhsuz halim yüzünden bütün heyecanın içine kaçıyorsun. Bunun için çok özür dilerim. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Bu benim e, bu seneki ikinci büyük ödülüm. E, bir tanesi evde uyuyor. Bunu canım oğlum Roman için alıyorum. Çok teşekkür ederim.